One place. BlockTube dot T V.
BlockTube nokta T V'de günün akışı devam ediyor. Saat on kırk dört. Piyasalar sakin bir nefes almış gibi. Özellikle Pi Network tarafında fiyat hareketleri bugün oldukça dengeli görünüyor. Crypto nokta news'e göre Pi Network fiyatı son günlerde dar bir bantta ilerliyor. Ne sert bir yükseliş var ne de panik yaratan bir geri çekilme. Bu sakinlik bazı yatırımcılar için toparlanma öncesi bir güç toplama süreci olarak okunuyor. Diğerleri ise bu durağanlığın ilginin zayıfladığı bir döneme işaret edebileceğini düşünüyor. Burada kritik nokta Pi Network ekosisteminden gelecek somut adımlar. Ağın kullanım alanı genişler ve beklentileri besleyen gelişmeler gelirse fiyat tarafında da daha canlı bir tablo görebiliriz. Aksi senaryoda ise bu sessizlik aşağı yönlü bir kırılmanın habercisi olabilir. Kısacası piyasa kararsız, yön arıyor. Peki sence bu sakinlik fırtına öncesi bir sessizlik mi yoksa Pi Network için uzun soluklu bir durgunluğun başlangıcı mı? Görüşlerini paylaşmak istersen WhatsApp'tan da beş yüz elli dört yüz yetmiş dört yetmiş beş doksan altı. BlockTube nokta T V'de ritmi birazdan müzikle yükseltiyoruz. Akış bizde, kulakların bizde kalsın.
One name, one place. BlockTube dot T V.
Your stream.